Bize ne göstereceksin?
Bacak egzersizleri.
Bacak egzersizleri. Bugün bacaklarınızla ilgili selülit sorunu yaşıyorsanız, merdiven çıkarken ayaklarınızda ağrı oluyorsa veya şekil bozuklukları varsa on numara hareketler var bugün. Kübra, istersen ilk hareketimizle başlayalım. Siz de muhakkak sporla yakından ilgilendiğiniz için göreceksiniz aradaki farkı.
Hı hı. Öğreneyim.
Eldeki pet şişeler tamamen denge sağlamak amaçlı, ancak tabii ki bacak kaslarını güçlendirmek isteyen izleyicilerimiz de daha ağır kilolarla yapabilirler. İlk önce squat dediğimiz çömelme hareketini yapacağız. Evet Kübra, gördüğünüz gibi oturuyor ve kalkıyor Kübra. Tamamen oturmuyoruz ve sadece kalkıyoruz. Evet, aşağıdayken nefes alıyoruz, yukarıda nefes veriyoruz. Aşağıda nefes alıyoruz, yukarıda nefes veriyoruz. Ayaklarında problem olan ya da kilosundan dolayı oturup kalkamayan izleyicilerim yanlarına iki tane sandalye alsınlar, sandalyelerden tutsunlar, ondan destek alarak oturup kalkabilirsiniz. Tam Kübra yorulduysan. on beşer tekrar olarak yapacağız bu hareketi. on beş tekrar yapacağız. Arada otuz saniye. Eğer nefesimiz normale dönmediyse bir kırk beş saniye ya da bir dakika dinleneceğiz. Ondan sonra tekrar yapacağız. Kübra, ikinci seti göstersen. Squat hareketi bacaklardaki bütün kasları çalıştırır. Şunu asla unutmayın. Bir insan vücudundaki üst tarafın tamamında olandan fazlası üçte iki kadar bacaklarımıza kas var. Dolayısıyla bizim ayakta durmamızı sağlayan, tamam Kübra, dengemizi sağlayan şey bacak kaslarımız olduğu için bacak kaslarını yapmak durumundayız. Squat yapmak aynı zamanda vücuttaki bütün kasları çalıştıran tek egzersizdir. Bunu da bilginize sunuyorum. Şimdi squat bacağın tamamını çalıştırıyordu. Şimdi bacaklarımızın şu yan tarafı, hani kötü bir görüntü vardır ya, hani çıkık ya da selülitler vardır. Onları giderecek bir hareket yapıyoruz. Ayaklarımızı iç tarafa doğru çeviriyoruz. Kübra'nın yaptığı gibi. Yine oturuyoruz ve kalkıyoruz. Biraz dengede zorlayabilir sizi ilk zamanlar ama yaptıkça alışacaksınız. Bacaklar içe doğru dönük, oturuyoruz ve kalkıyoruz. Evet, çok güzel Kübra. Bunu da yine on beş tekrar ve üç set halinde yapacağız. Dolayısıyla bacak kaslarımız güçlenecek ama hepsinden önemlisi bacağımız çok güzel bir şekil alacak. Tamam Kübra. Yine üç set on beş tekrar halinde bu hareketimizi yapacağız. Son olarak da bayanlar en çok sorun yaşar ya, biraz da kumaş pantolon giydiklerinde falan şu içeride çıkar. Çok büyük etkendir. Ya sizde yok da hani olanlar olan, O, olanlar için söylüyorum ben. Sizde ne güzel böyle bir şey. Buradaki e, sıkılaşmayı sağlamak, oradaki yağları gidermek, gevşekliği götürmek için de şimdi ayaklarımızı iç tarafa doğru açıyoruz. Evet Kübra, yine aynı şekilde oturuyoruz ve kalkıyoruz. Bu harekette tamamen bacağın iç tarafındaki e, gevşeklikleri sıkılaştıran bir harekettir. Gördüğünüz gibi her şey rahat bir şekilde böyle.
Ay, önce böyle, sonra böyle, sonra böyle.
Bu kadar çok basit.
Bu kadar basit.